Hmm. Arzu ettiğiniz şeyin aslında pek de hayırlı olmadığını düşünüyorsunuz. Allah Allah. Hatta bu durumun sonunda size gözyaşı getirebileceğinden de büyük endişe duyuyorsunuz. Kendi kendinize bu konuyla ilgili yaptığınız tek açıklama çoktan o yönde bir adım atmış olmanız. Yine de olumsuz düşünmeyin. Belki olaylar beklentilerinizin tam tersinde düşebilir.
Günaydın.
Ay hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım.
Aa bunlar ne?
Bunlar gelirken bir çocuk mağazasının önünden geçtim. Dayanamadım. Seninkine şimdiden bir şeyler aldım.
Ay Betüş'cüğüm ne zahmet ettin hayatım. Ay ben yerim şunların güzelliğine bak. Ay, ay ne çok şey almışsın. Sen delisin kız. Şuna bak şuna. Bu, bu var ya bu İrva'ya tam olur değil mi?
Üç tane.
Ay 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 şopkalara bak. Oy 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 çeşit çeşit. Ay aşk olsun Betüş. Ne bu kadar zahmete girdin?
Ay
Ay ay ay rengarenk ay. Ay.
onlar da şapkaları. <laughs>
Tuğba çok teşekkür ederim. Hayatım zahmet etmişsin.
Oo, rica ederim canım. İyi günlerde güzel güzel giysinler inşallah.
Sağ ol canım. Ay bu sabah ne oldu biliyor musun? Biz Avni ile yine birbirimize girdik.
Ay bizim yüzümüzden mi? Ee, yani şey yani bu perilere bakıyor falan diyeyim, hani perileri görüyor falan.
Yok hayatım yok, bu seferki normal bir sebepten. Bana ne dedi biliyor musun Betüş? Ben çocuk doğurduktan sonra çalışmayacakmışım efendim.
Öyle mi? Ee, aslına bakarsan haklı olabilir. Yok yok. Yüzde yüz haklı hayatım. Ha düşünsene, üç tane birden çocuğunuz olacak. Yani bırak üç taneyi, bir tane bile olsa çocuğun mutlaka anne ve babasıyla beraber büyümesi lazım.
Yani tamam hayatım, elbette yani emzireceğim, dizimde uyutacağım ama e, o çocuk yani konuşamayacak ki. Ben yanında otursam ona bir şeyler anlatsam da nasıl olsa anlamayacak. Ben de o yaşa gelene kadar bir bakıcı tutarım diyorum. Yani sizin Firuze gibi güvenilir biri. E, sonra da e, işten kalan vaktimi de evlatlarıma ayırırım değil mi? E, şimdi çalışan annelerin hepsi böyle yapıyor şekerim. Vallahi hiç kimse kariyerinden falan vazgeçmiyor. Ay hem biliyorsun ben bütün gün Avni ve halasıyla aynı evde kafayı yerim.
Evet tabii. Yani Suzancığım, senin bu kafede çalışmanı ben senden daha çok istiyorum, inan bana. Çünkü sen hem çok iyi bir iş arkadaşısın hem de benim dostumsun.
Ay canım.
Ama yine de bu konuyu bir kere daha düşün, olur mu?
Tamam.
Selam kızlar.
Hoş geldin.
İşte kafenin en sevdiğim misafiri.
Aa,
Ay vallahi ben de çok seviyorum ama kalkamıyorum malum.
kalkma kalkma. Karşılıklı ben de sizi çok seviyorum canım.
Ay canım.
Geç otur Perihan teyzeciğim.
Teşekkür ederim. Ee, nasılsınız bakalım?
İyiyiz.
Sen nasılsın?
Sen nasılsın? Aa, o elindeki ne öyle ışıl ışıl düğün davetiyesi gibi.
Hay aksi, bu sana gizli vermem gereken bir listeydi. Kimsesiz çocuklara aile olabileceklerin listesi. Periliçe yolladı.
Önemli değil Perihan teyzeciğim. Yani bizden hiçbir şey saklamana gerek yok. Açık açık söyleyebilirsin.
Ee, ta, tabii tabii. Bu bir liste sevgili kızlar. yirmi üç Nisan'da bazı çocuklara gönüllü yardım yapmamızı sağlayacak bir konuyla ilgili.
Ya ay ne güzel. E ben de yeni bir anne adayı olarak e, çocuklar için ne yapılacaksa şimdiden gönüllüyüm.
Ah canım, çok teşekkür ederiz.
Ay inanamıyorum Perihan teyze. Demek bir arkadaşın araştırma yapmış ve bu uzun listeyi hazırlamış ha. Yani arkadaşını tanımıyorum ama benim namıma lütfen tebrik et onu. Zira bu dünyanın en güzel çalışması değil mi? Ay ben anne olacağım için çok heyecanlıyım. Aslında ben çocukları önceden de çok severdim, Betüş bilir. Ama ne bileyim şimdi bu olaya daha farklı bir açıdan bakıyorum. Ay ne olur bana izin verin de ben de şu işin ucundan bir tutayım ha.
Ay izin ne demek hayatım? Tabii ki bizimle çalışabilirsin.
Sahi mi? Ay hadi o zaman derhal başlayalım, vakit kaybetmeyelim.
Hayatım, Betüş daha önce Kimsesiz Çocuklar Yurdu'nda uzun yıllar görev yaptı.
Evet, Suzan'a anlattım, biliyor.
Evet evet. Ay Betüş'üm gönüllü annelik yapmış. Bence dünyanın en güzel işini yapmış.
Öyle de denebilir. Bu sebeple bu kurumlarla bağlantıları var. Bu listedeki ailelerle görüşeceğiz. Kurumların yardımıyla çocuklarla aileleri buluşturacağız.
Ay süper bir olay bu.
Evet, işte bu yüzden de bu listedeki aileleri yakından tanıyıp içimize sinenlerle yepyeni ve emin olduğumuz bir liste hazırlayacağız. Sonra bu listeyi kurumlara götüreceğiz ve diyeceğiz ki bakın biz bu ailelerden eminiz, çocuk sahibi olabilirler. Ön araştırmamızı yaptık, gerisi de size kalmış.
Aa, o zaman hemen başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Adresleri paylaşalım. Üçümüz üç bir koldan saldıralım değil mi? Sen de bu arada o kurumlarla bir konuş istersen.
Anlaştık. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Eğer bu işi başarabilirsek o güzel çocuklarla ailelerine kafede kocaman bir parti verelim ha?
Aa, hay aklına bin yaşa canım arkadaşım.
Kızlar bu, bu unutulmaz bir yirmi üç Nisan olur.
Ay ay benim güzel karıcığım. Yani böyle kimsesiz çocuklar için çaba sarf etmen inan beni çok duygulandırdı. Seninle gurur duyuyorum ya.
Teşekkür ederim canım. Ama bu sefer yalnız değilim. Perihan teyzeyle Suzan da var.
E bu daha da iyi. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Bak bu çok doğru işte. Daha şimdiden kırk aileye birden ulaştık.
Umarım ne kadar çocuk varsa o kadar aile bulunur.
Umarım bir gün bu da olur.
Benim çok iyi bir karım var.
Canım, benim de çok iyi bir kocam ve çok iyi bir ailem var.
E, var da yalnız ailede bazı problemler var galiba.
Ay evet Sadık. Yani bu defa Çilek'le Cem'in arası bir başka türlü gergin.
Yani sanki Çileğin dilinin altında böyle söyleyemediği büyük bir sır var. Hani söylerse ona kızacağız diye korkuyor ve saklıyor. Peki sana hiç açılmadı mı?
Yo, hiçbir şey söylemedi. Ama bu defa sanki çok önemli bir şey biliyormuş gibi. Cem'i iyice korkutmuş. Baksana Cem Kaan'a bile laf edemiyor.
Evet haklısın. Neyse hayatım birazcık bekleyelim, sabredelim. Nasıl olsa yakında kokusu çıkar değil mi?
Evet, bence de en iyisi beklemek herhalde.
Güzelim, senin gözlerin kapanıyor, uykun gelmiş.
Hmm.
Uyuyalım mı?
Hadi uyuyalım.
Hadi uyuyalım.
Hadi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.